Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emre. Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, tek başımdayım. Ee, ilk defa tek başımdayken bir seri çekeceğim. Minecraft çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bugün e, Minecraft'ta burada demo versiyonu, haberiniz olsun. Hedefimiz e, şey elmas bulmak. Ondan sonra büyük ihtimal süresi bitiyor. Şöyle bir türlü X M yazalım. Gelişmiş. Kaybolmam, kaybolmamamız için başlangıç haritasını seçtim. Ve dünyayı oluşturalım. Ee, evet. Burada yüz yirmi bir abone olduk. Gerçekten yani video çok fazla aktif olmamamıza rağmen çok iyi bir şekilde gelişiyoruz. Gerçekten yani helal olsun size. Çok teşekkür ediyoruz. Ve neyse. Şöyle bir denemeye başlatalım. Ama ee, bu aralar e, yani çoğu videomuzda fazla bir like yok. Yani beş like atarsanız seviniriz. Yani her beş like attığınızda bir tane video gelecek. Haberiniz olsun. Artık öyle yapalım. Şöyle bir. Hop. Güzel. üç tane kıralım arkadaşlar. Odun. Bugünlük hedefimiz şu olacak arkadaşlar. Ee, ev yapacağım. Küçük bir tane. Ondan sonra taş kazma falan yaparım. Ee, yarın da demir set falan idare ederiz. Aynen. Ondan sonraki seride şey yaparız. Ay, ondan sonraki bölümde şey yaparız. Ee, çam falan yaparız. Yani biraz geliştiririz eve. Burada koyun var. Koyunu kesmek lazım. Yoksa yatak olmuyor biliyorsunuz. Güzel. Şöyle bir ayarlayalım. Tamamdır. Şöyle bir şunu da kıralım. Ondan sonra yavaş yavaş başlarız. Bu arada arkadan bazı sesler gelebilir. Ee, hava çok sıcak bildiğiniz üzere. Pervane açık. O ses gelebilir, haberiniz olsun.
Bir de cam da açık. Ee, böyle sesler gelebilir yani. Bakın şu anda geliyor. <laughs> Neyse. Ee, şimdi oğlum bunlar farklıymış lan. Ben aynı sandım. Neyse. Şimdi hangi yerde evimizi yapalım? Şöyle bir küçük bir ev yapacağım zaten arkadaşlar. Ondan sonra bakarız zaten. Hadi bismillah. Yani çok hızlı bir şekilde yapacağım zaten. Dur lan şuradan birkaç tane toprak koyayım ki alan gelişsin. Alan gelişsin. Ve beş. Şöyle ben. Güzel. Burada yetmez büyük ihtimal odun. bir, iki, üç, dört, beş. Ben böyle beşer beşer duvar yapıyorum arkadaşlar. Daha iyi olsun diye. Zaten üçüncü bölümde biraz geliştireceğim evi. O yüzden pek de odunun renklerini şey yapmıyorum. Umursamıyorum. Aa, ben büyük ağaç sevmiyorum ya. O yüzden küçük ağaç buluyorum. Yani çünkü kırılması çok uzun sürüyor. Ha, bu bile büyük benim için de. Ee, dur hatta dur lan. Ben niye şey yapıyorum ki? Craft a table yap abi. Ha şöyle tamam. Koy buraya. Şey yapacağım, balta yapacağım. Bir dakika. Ha. Şöyle bir. Tamam. Yet, yet büyük ihtimal yetmeyebilir ama. Bakayım. Aynen yetmiyor. Bir kez daha kırayım. Tamam. Şimdi deneyelim. Deneyelim. Güzel. Tamam. Ee, kılıçları daha sonra yapacağım zaten arkadaşlar. Şöyle bir yerleştirelim. Tamam, devam. Ee, video fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Direkt tak tuk yapacağım yani. Bakın işte bu yüzden karışık uzun geliyor. Neyse kesebildiğimiz kadar yapacak bir şey yok. Şöyle bir. Ama iyi tarafı var. Daha fazla şey geliyor. Ee, meşe geliyor.
Şöyle. Tamam. Tamam. Bu sefer küçük olsun ya. Ha. Şunun gibi mesela. Son bir kez daha kıralım, kıralım. Ondan sonra bakarız. Arkadaşlar burada en sevdiğiniz mevsim ne? Yorumlara yazın. Haftaya Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Burada büyük ihtimal arkadaşlar online videoları gelsin mi? Yorumlara yazarsınız. Ee, pek fazla gelmeyecek büyük ihtimal ama siz yorumlara yazarsınız ona göre. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Ee, videonun gel video ay söyleyemedim. Video gelmesi istiyorsunuz beş like atarsınız. Eğer bu oyunun online'ını çekmemizi istiyorsanız da on like atarsınız, yani bize yeterli. Yani büyük rakamlar istiyoruz sizden biraz çünkü yani yüz yirmi bir abone olduk, hatta daha fazladır. Yani büyük rakamlar istiyoruz sizden. Yaparız diye düşünüyoruz. Artık e, YouTube'da hangisi hangi oyun trendse ona göre video çekeceğiz arkadaşlar zaten. Yani şu ana kadar en en yüksek trendlerden olan oyun Minecraft. O yüzden Minecraft çekiyoruz bu aralar. Ayas'ta çekmiştik. Bir kez daha çekelim dedim. Ee, ama tek başıma. Ayas'la da Minecraft videosu gelecektir. Merak etmeyin siz. Şöyle bir. Tamam. Tamamdır. Şöyle bir. Burada sen bir git. Ev bittikten sonra videonun dakikasına bakacağım. Ona göre ileride, ilerleyeceğim arkadaşlar. Abi ben, ben bu kadar niye şey yapıyorum? Direkt şey yapayım ya. Direkt fazla kırayım arkadaşlar. Yoksa yetmeyecek. Büyük ihtimal. Ama bu odunlar yeter diye düşünüyorum ya. Yeter yeter. Şöyle be. Ama büyük ihtimal yetmeyebilir.
Şöyle. Bitiyor herhalde değil mi? Aynen bitiyor ama yetmez. Yetmez. Hı. Bu son. Bu son diyemedim. Hah. Son duvardı. Aynen. Daha fazla gelir mi, gelmesi için de odun kasmam lazım. Bir kez daha kasayım. Hatta bayağı bir kasmam lazım. Ee, buraları hız, ay buraları hızlandırırım büyük ihtimal. Odun kırma. Odun kırma sahnelerini, sahnelerini hızlandırabilirim. Evet, odunum kırıldı. Kötü oldu bu. Ay odunum kırıldı diyorum, baltam kırıldı. Ne odun kırılması. Buraları biraz daha hızlandırayım sonra, yapacak bir şey yok. Evet. Ee, bayağı bir kırdım. Bayağı bir hem de. Bunlar yeterli diye düşünüyorum. Evimiz burası. Aynen zaten gözüktü. Şöyle bir toprağı, toprağı da alalım. Şimdi hop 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 hop. Hoppa. Yani bir sürü yine duvarlar böyle olacak zaten. Bir son, ay bir sonraki bölümde zaten demir falan yaparız. Demir set falan yaparız. Bugünlük böyle olsun istedim. Şöyle bir kıralım bunu da. Ee, bu arada beklenmedik şekilde final yazabilirim. Haberiniz olsun, süreye bağlı çünkü. Ee, benim Minecraft'ım var aslında arkadaşlar ama iPad'den, ama YouTube'dan ee, yüklenirken farklı şekilde hatalar hatalarla karşılaşıyorum. O yüzden PlayStation'dan çekmeyi tercih ediyorum. Burada bazı yerlere odun yaptık ama. Bu oyunun sesi miydi lan? Evet.
Oğlum başka bir şey sandım var ya. Neyse. Şöyle bir. Akşam olmuş. Zaten çoktan <laughs> oldu. Bir söyleyeyim dedim. Şöyle. Aynen. Güzel yapıyoruz şu an. Şöyle. Ama eğer diyorsanız e, ev böyle dursun diye yorumlara yazarsınız. Ona göre ben hallederim. Ama ya belki süre uzatılması lazım ya. Valla. Belki bir üç saat olması lazım ya en fazla. Bir buçuk saat dediğinde ki hemen bitiyor zaten. Yani. Şöyle bir. Bu da e, odunum bitiyor. Ama yeter diye düşünüyorum zaten. Yetti bile hatta. Yetti bile. Ay kanka yetti ya. Neyse. Ulan. Baltam da yok. Neyse şunu bir kasalım. Bunu da hızlandıralım büyük ihtimal. Evet şöyle bir. Tamam. Yeter bu bize. Zaten. Kapı yapmadan önce bir yine balta yapalım. Ya, yapabilirim. Yapabilirim yani yaparım. Şöyle. Tamam. Ee, şimdi zaten var mıydı lan? Biz craft table yapmamış mıydık? Neyse bir daha yapalım. Ee, şurada dursun. Bir baltamızı yapalım. Ondan sonra kapı böyleymiş. Neyse. Kapıyı da yapalım. Nasıl bir kılıç. Yani. Şöyle bir düzenleyelim.
Evet. Burada bir ezberleyeyim şöyle bir. Heh, evim burası zaten. Direktmen. O zaman ben bir koyun arayalım biz şöyle bir. Uzun sürer zaten hızlandırabilirim. Haberiniz olsun şöyle bir. Bakıyoruz ama yok gibi görünüyor. Bak burada mağara varmış. Gideriz buraya. Evet. Karpuzları edemeyeceğim zaten, sakin modunda oynuyoruz. Bir demir set falan yapınca şey yaparım. Canavarları açabilirim. Açarım. Ama şey yok. Ee, koyun yok. Göremiyorum şu an. Ben ıslandırayım o zaman. O zaman başlasın ıslandırma. Evet arkadaşlar, bayağı bir aradım te bayağı bir gitmişim, bulamadım. İstesem biraz daha arardım da videoyu fazla uzatmamı istemiyorum. Ee, biraz zaten içimden dedim kesin karanlık diye çıkmazlar bunlar. Harbiden de çıkmadılar. Lan şey bile bulamadım ha. İnek bile bulamadım ya. Bu ne la? Doğru mu gidiyor? Yanlış gidiyor. Şöyle bir. Hop hop. Bir dakika hop. Hay ben seni. Ha. Haydi bu. Bu ama. Şimdi hayvanlar çıkmaya başladı. Gündüz oluyor diye sırf. Burada ben e, yüzmedim. E, <laughs> bilenler bilir. Yani ıslandırdım, ıslandırdım ya. Görmüşsünüzdür yani oraya kadar yüzmediğimi. Ulan lama değil, lama değil. Koyun.
Burada dakika kaç lan? Oha, dakika yirmiymiş. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Evimizi yaparız, videomuzu bitiririz aga. Ya, bu kadar basit. Bir koyun bulsaymışız iyiymiş. Ciddi söylüyorum. Neyse, canımız sağ olsun. Ulan inek değil lan. Koyun koyun. Koyun da nadir bulunuyor yani oğlum. Baksana hiç bulamadım. Bulamadım. Yapamadım. Maalesef. Düşünürüm ama ya bölümden bölüme. Hı, düşünürüm, merak etmeyin. Ya sonraki set, sonraki bölümde demir set yaparım. Merak etmeyin. Şöyle bir. Ee, ev zaten tamamladım da. Bir yatak olsaymış iyiymiş zaten. Ondan sonra da uçak yapaymışım. Ama bir bakalım. Aynen. Ee, şöyle bir. Dur lan. Kazma yapmadan neyimi, neyini şey yapıyorsun? Dur be. Neyi yapamıyorsun? Demir eksik. Eksik. Tamam. Bir tane kırayım. Nasıl bunu tamamen kırayım küçük diye. Tamam. Şöyle be. Tamam. O zaman çıkalım. Ee, şey bulmaya. Ka e, taş bulmaya. Beleş tavuk alırız. Zaten buralardaydı ya. Hmm, buralardadır. Al buldum bile. Hele şükür koyun. Koyun bulabildim. Hasır. Buradayken keseyim. İkili gelse çok iyi. İkili gelmedi. Burada da koyun var. Ulan iki taş, bir taşla iki tuş, ay iki, bir taşla iki kuş buldum. Vallahi billahi söyleyemedim. Heyecandan. Bir taşla iki kuş buldum. Buldum. Bayağı iyi.
Oğlum ben düşmem burada, niye düşeyim? Heh. İçimden dedim de düşer miyim diye. Düşmem burada. Vallahi şu an çok pis heyecanlandım. Ee, bir otuz tane kıracağım bundan. Buradan. Ee, buradan da hızlandırma yapabilirim, haberiniz olsun. Evet. Şöyle bir şey yapacağım. Ben oyunu durdurtayım, tamam mı? Eşyalarımı alıp geleceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Devam ediyoruz. Hele şükür bir şekilde e, yaptım yani. Nasıl şey yaptıysam artık ben de <laughs> bilmiyorum ama bir şekilde aşağı indim. Yani. Neyse, kasmaya <laughs> devam. Şöyle. Dur lan, buradan bir tane daha var sanki. Ha. Ne aldım? Burada şey var. Demir var. Neyse. O zaman yine hızlandırmaya devam. Ben şuradan kasmaya devam edeyim. Ya arkadaşlar nasıl yaptığımı hiç şey yapamadım yani. <laughs> Hallettim çok şükür. Madenin yerini hemen buldum. Ama bularken de biraz telaşlandım. Seri, seri iptal olacak diye çok korktum. Neyse devam. Pes etmek yok. Şöyle bir. Burayı ıslandırmayayım en iyisi yani. Ama buradan hemen niye aşağı düşesin ki? Ya. Al. Max buradan düşürsün yani. <laughs> Ne olacak? Abi ama ya oradan düşmem çok saçma. Gerçekten çok saçma. sekiz, dokuz, otuz. Tamam. Benim elli beş tane toprak toprağım var işsiz gibi. Nasıl topladıysam bilmiyorum. Çiçi papağan görüşürüz. Şöyle çık çık çık. Çık. Daha var mı? Oo, bir sürü var hem de. Çık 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 çık.
Var mı daha? Dur şöyle. Tamam. Okey. Biz nereden gitmiştik? Ha, buradan değil mi? Şimdi evimizde kaybolmayalım, kaybetmeyelim de. Aman diyelim. Abi evi, ha tamam. Asla bak yine umut kesecektim. Kendi alalım da garanti olsun. Bayağı ben bir şey yaptık yani, kastık bu ana kadar. Şimdi yap bakayım bir tane fırın. Yap bakayım bir tane yatak. Güzel. Şöyle bir koy yatağımı. Oh mis gibi. Bundan da koy ocağını. Mis gibi abi. Ondan sonra da şeyini yap. Şöyle bir odunu yap. Ee, böyle olan taş kazma. Yani bundan sonra taş kılıç. Sonra ee, vardı bayağı şeymiş, şeyimiz. Taşımız. Sopa yaptım. Hadi bir tane de kürek yapalım. Lazım olur diye. Tamamdır. Yetiyorsa sandık da yapacağım da. Yetmiyor herhalde. Bulamadım. Sandık yazayım be. Tamam yetmiyor. İki dakikada bulayım. Zaten. Bir şey olmaz. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Büyük ihtimal ee, elmas bulmayabilirim çünkü çok fazla evle vaktimizi kaybettik. Olsun. Bir sonraki serilerde challenge yaparız zaten. Bu öylesine zaten arkadaşlar. Yani diyorum da efendim, hedefimiz bu olsun diye de. Olmayabilir yani. Dene dene hallederiz. Bir şey olmaz. Ee, dur lan yapmadım. Hala arıyorum şeyi. Dur be. Dur. Heh. Tamam. O max bir tane yapabildim lan. Dur şöyle bir uyuyalım. Dur lan. Hay ben seni. Tamam. Yat şimdi.
Çok güzel. Ee, başka? Tamam. Şunları da bir halledelim arkadaşlar. Bir tane, iki tane kırsam yeter zaten. Hadi üç tane olsun. Dur lan bir dakika. Biz bunu ayarlamadık herhalde. Aynen. Dur bir dakika. Şöyle be. Hop. Dur lan, kafam karıştı. Kürek nerede? Ha. Tamam. Evet. Tamam. Gidelim. Hoppala çuppala hoppala çuppala. Burası değil. Aha, arkamdaymış oğlum. Evimin yerini bilmem lazım. Harbiden bilmem lazım. Bakalım şöyle bir. Tamam, ezberledim. Hı hı. Direkt ezberledim. Şöyle. Tamam. Ee, şunları koyalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Şöyle bir. Bayağı bir şey toplamışız. Gereksiz şeyler. Neyse. İnşallah ee, bu gereksiz şeyleri atarız ve önemli şeyler <laughs> koyarız. Evet. Şöyle bir dur lan. Bir dakika. Hadi şunları tamamlayalım, öyle kapatalım. Ha, çuk oturdu bu arada. Aynen. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.